Kimse yok mu? Kralım kapıda. İt durmaz burada, yürüyün gidelim. Sabah sabah rüyanda mı gördün? Acelem var. Jandarma cirit atıyor. Az evvel buradaydılar. Hazır mi parayı? Para diyorum, para. Hazır mı? Evet, hazır. Paranı getiriyorum. Şehirde işlerim var Memo. Zeyno ona söylersin. Baş üstüne abim. Çayın tepesinin girişindeki demir kapının oraya gel. Çantayı demir korkulukların üstüne bırakacağım. Dediğim yeri iyice anladın mı? Neden buraya getirmiyorsun parayı? Pis bir daha bana sürmeni istemiyorum da ondan. Bana bak. Eğer bir numara çeviriyorsan... Parayı istiyor musun, istemiyor musun? Tamam. Orada olacağım. Hoş geldin Amerika. Hoş geldin Hakkı ağam. Osman. Geç. Çay ver, çay. Ayım Al bakalım. Ee, Osman, ne haber? Nazlı geçti günler. Orada, burada. Pek tadı yok. Vallahi ben bundan pek bir şey anlamamışım ama. Anlamaya da niyetin yok. Senden nakliyacı istemiştik, kulak arkası. Osman, ben niye mahpus damına düştüm? Kalını vurdun. Öyle. Başım dik girdim, girdiğim gibi de çıktım. Şimdi de başım dikti. Başlayacak bir durum yoktur hakkağa. Bak, Osman. Seni severim. Mahpusla en harbi arkadaşımdı. O kadar sene kader birliği ettik. Sakın ha bana ellerin kirli gelmeyesin. Ağır konuştun ha. Baştan konuşalım ki sonradan maraza çıkmasın. Ellerim kirli değildir ağam. Müneccim miyim ben koçum? Eveliysen keveliysen bir hadde dediğin yoktur. Ne nakliyesi bu kız şimdi? Çoluk çocuğu mu zehirleyeceksin? Tövbe söyle zinhar. Hiç işimiz olmadı. Bundan gayrı da olmaz. Ee? Tamam kitaba uygun mu dersen değil. Kaçak bir yanı var. Ne oğlum ne? Tarih eser. Seni temiz işlediğin bu mu? Kimseyi öldürmüyoruz. Zehirlemiyoruz. Bir fenalık yaptığımız yok. Topraktan çıkıyor. Birilerinin bir parası var onlara gidiyor. Hepsi bu daha ne? Çok mı akıllı sanıyorsun ha? Sen bittin Zeliha. Yaktın kendini. Duydun mu? Yaktın. Benden günah gitti. Orada bir yerde olduğunu biliyorum. Pişman olacaksın Zeliha. Pişman. Köpekler gibi pişman edeceğim seni. Hırs. Akıllı. Yine plan yap.